Pişman oldum konuştuğuma. Yardım etmediği gibi bir azar, bir öfke.
O Ali İhsan yaralı parmağı işese şaşardım zaten.
Sebep? İşer canım. Niye işemesin? Sen de.
Ne var Aytekin?
Ali İhsan abi ya bunu derede bulmuş.
Ah, bu benim makine ha? Siz buldunuz.
Ha?
Teşekkür. Buldu. Ay, ben çok sevindim. Buldu. Teşekkürler. Bir dakika. Ah.
Gözün aydın değil mi sanırım?
Ah.
Keşke başka şey dileseydin. Kendisi niye teşrif etmemiş acaba?
Ah. Buyurun, bu sizin için ha? Bu az. Sen söyle, ben bilmiyorum.
Yok yok ya. Rencide etme çocuğu. Hadi sen git evladım. Tamam, sağ olasın.
Rencide?
Yani makineyi para için değil, insanlık icabı getirdi demek istedi.
Zaten o bulmamış ki, arkadaşım bulmuş. Arkadaşın da sana eğilik üstüne eğilik yapmaya bayılıyor. Problem yok, no problem, no problem. Ha.
Hay Allah. Çok pahalı, çok da güzel makinem. Yani kuruyunca bir deneriz çalıştırmayı ama düzeleceğini sanmıyorum.
No, no problem Orhan. Bende başka makine var zaten ama önemli memory card benim için.
Ha, memory card da iptal olmuş olabilir.
Ne diyorsun Orhan? Yani resimler gitti. Ben çok önemli benim için.
Yani bir ihtimal. Bilgisayarın çalıştırmayabilir. Gerçi bende bir iki numara var. Mühendis adamız sonuçta.
No, önce kurutacak, ondan sonra problem varsa ben Londra'da yapacak, okay?
Okay, you know. Oh, hi guys. How are you? Where were you?
Sanki devlet sırrı var içinde. O memiri şeysi diyor ya, onun içinde ne sırrı varsa.